Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, birlikte kesirlerle dört işlem, konu tekrarı ve soru çözümü yapacağız. Kesirlerle dört işlem neydi? Toplama, çıkarma, çarpma ve bölmeydi. Bizler toplama ve çıkarma işlemi yaparken payda eşitliğine çok dikkat ediyorduk. Çarpma ve bölme işlemi yaparkense böyle bir e, paydaya dikkat etme durumuna gerek duymuyorduk. Şimdi başlayalım. Paydaları eşit olan kesirleri toplarken payların toplamı sonucun payı, ortak payda da sonucun paydası olarak yazılır. Yani ben paydası aynı olan iki sayıyı toplarken e, paylarını topluyorum, paydayı da aynen yazıyorum. Paydaları eşit olmayan kesirleri toplarken önce paydalar eşitlenir, sonra payların toplamı yukarıya, payda da aynen aşağıya yazılır. Baktığımda bir bölü on iki ile üç bölü sekizi toplamamı istediğinde benim on iki ve sekizi ortak bir sayıda eşitlemem lazım. Burada yirmi dörtte eşitleyelim demiş. yirmi dört yapabilmem için ilk sayıyı iki ile, ikinci sayıyı üç ile çarpıyorum. Çarptığımda biri iki bölü yirmi dört, biri dokuz bölü yirmi dört olur. Topladığımda on bir bölü yirmi dört olarak cevabı bulurum. Devam ediyorum. Tam sayılı kesirlerle toplama işlemi yaparken tam kısım toplanır, kesir kısmı toplanır, tam kısım tam kısma, kesir kısmı ise kesir kısma yazılır. Baktığımda şimdi ben istersem yedi ile biri toplayıp tam kısma, üç bölü beşi de kesir kısma yazabilirim. Ya da bu sayıyı beş kere bir beş, üç ekleyerek sekiz bölü beş olarak düşünebilirim. sekiz bölü beş olarak düşündüğümde yedi ile sekiz bölü beşi de toplayabilirim. Sonuç daima aynı çıkar. Bir okulun kantininde satılan bisküvilerin yedi bölü yirmisi kakaolu, iki bölü on beş susamlıdır diyor. Satılan bisküvilerin kaçta kaçının kakaolu veya susamlı olduğunu bulalım demiş. Şimdi yedi bölü yirmi ile iki bölü on beşi topluyorum. Topladığımda toplam bisküvi sayısını buluyorum. İlk sayımı üç ile ikinci sayımı dört ile e, genişleterek paydalarımı altmışta birleştirmiş oluyorum. Genişlettiğimde yirmi bir bölü altmış, sekiz bölü altmış oluyor. Topladığımda yirmi dokuz bölü altmış olur. Yani toplamda altmış tane bisküvinin yirmi dokuzu kakaolu veya susamlı olmuş olur. Paydaları eşit olan kesirleri çıkarırken payların farkı sonucun payı, ortak payda ise sonucun paydasına yazılır. Paydaları aynı olan iki sayıda çıkarma işlemi yaparken paydan payı çıkarırım, paydayı aynen yazarım.
Paydaları eşit olmayan kesirleri çıkarırken önce paydalar eşitlenir, sonra paydan pay çıkar, payda da aynı olarak yazılır. Mesela yedi bölü on beşten üç bölü yirmiyi çıkarırken benim bu sayıların her ikisini altmışta birleştirmem lazım. O zaman bu sayıyı dört ile, bu sayıyı da üç ile genişletirim. dört ile genişletirsem yirmi sekiz bölü altmış, üç ile genişletirsem dokuz bölü altmış olur. Paydalar aynı olduğunda payları birbirinden çıkarıyorum. yirmi sekizden dokuzu çıkarırsam on dokuz bölü altmış olarak cevabı bulurum. İşleminin sonucunu bulalım demiş. İkinci kesrimi altı ile genişletiyorum. Genişlettikten sonra ilk kesrimi yazdım. Şöyle yapalım. Ee, önce buradakini yapalım, sonra onu yapalım. Burası üç tam yirmi dört bölü otuz altı. Burası da otuz bölü otuz altı. Şimdi ben burada istersem otuz altı ile üçü çarparım. Çarpalım. on sekizin sekiz elde var bir. yüz sekiz yaptı. yirmi dört eklersem e, yüz otuz iki bölü otuz altı olur. Burası da otuz bölü otuz altı. E, çıkarırsam yüz iki bölü otuz altı olur. Sadeleşebilir. ikiye bölersem elli bir, ikiye bölersem on sekiz olur. elli bir hala bölünebilir. Mesela elli biri üçe bölelim. on yedi çıktı. on sekizi üçe bölersem altı çıktı. on yedi bölü altı nedir? Ee, üç tam, yo üç tam çok olur. iki tam, altı kere iki on iki. iki tam beş bölü altı olur. Gelelim buraya. on yedi bölü altı olarak mı? Burada da şöyle yapmış. Bu da ikinci yöntem. Benim yöntemim birincisiydi. Bu da ikinci yöntem. Önce bu kesri sadeleştirmiş. Sadeleştirmek istersem tam kısmı aynen kalır. yirmi dört ve otuz altı on iki ile bölünebilir. Her ikisini de on ikiye bölersem sadeleşmiş hali üç tam iki bölü üç olur kesrimin. E o zaman ben üç tam iki bölü üçten beş bölü altıyı çıkaracağım. Burada da üç kere üç dokuz, iki eklersem on bir bölü üç olur. iki ile genişlettim yirmi iki bölü altı. yirmi iki bölü altıdan beş bölü altıyı çıkarırsam on yedi bölü altı bulurum. Bu da iki tam yedi bölü altı olarak bulunur. Zehra'nın okulu ile evi arasındadır diyor. Okulu evi ile park arasındadır diyor. Zehra'nın evinin okula uzaklığı on bir bölü on altı kilometre. Evinin parka olan uzaklığı bir tam bir bölü sekizdir diyor. Şimdi Zehra'nın Okulu ile, okulu evi ile park arasındaymış. Okulu evi ile park arasında olduğuna göre ben parkın uzaklığını bulmam için bir tam bir bölü sekizden on bir bölü on altıyı çıkarıyorum. bir tam bir bölü sekiz dediğim şey, şununla bunu çarpıyordum, bunu ekliyordum. sekiz kere bir sekiz, bir ekledim. dokuz bölü sekiz oldu. dokuz bölü sekizden on bir bölü on altıyı çıkarmam gerekiyor. Payda eşitliyorum. iki kere dokuz on sekiz, iki kere sekiz on altı. on sekizden on biri çıkarırsam yedi bölü on altı olarak cevabı bulurum. İki kesir çarpılırken paylar birbiriyle, paydalar birbiriyle çarpılır. Baktığımda üç ile beş, dört ile yedi çarpılır. üç kere beşten on beş, dört kere yediden yirmi sekiz. Bunun da paydasında bir olduğu düşünülür. altı ile ikiyi çarptım on iki, bir ile beşi çarptım beş olur. İki kesir çarpılırken pay kısmındaki terimlerle payda kısmındaki terimler arasında varsa sadeleştirme yapılır. Sadeleştirme neydi? İki sayının ortak olduğu bir sayı bölünmesiydi. Genişletme neydi? İki sayının aynı olan bir sayıyla çarpılarak büyümesiydi. Devam ettim. Mesela on iki bölü beş, yirmi beş bölü yirmi dört diyor. on ikiyi on ikiye böldüm bir, yirmi dördü on ikiye böldüm iki, beşi beşe böldüm bir, yirmi beşi beşe böldüm beş. O zaman cevabım beş bölü iki olur diyorum. Tam sayılı kesirlerle çarpma işlemi yapılırken kesirler önce bileşik kesire çevrilir, sonra çarpma işlemi yapılır demiş. Şimdi önce çeviriyorum. üç kere iki altı, bir ekledim yedi bölü üç. üç bölü yedi çarptım, yediler ve üçler sadeleşir. Cevap bir olarak bulunur. Devam ettim. Bir kesrin diğer bir kesir kadarını bulmak için bu iki kesri çarparız. üç bölü ikinin yedi bölü üçü, bir bölü dördün sekiz bölü altısı gibi ifadelerde birinci kesir ile ikinci kesir daima çarpılır. iki bölü beşin bir bölü üçü dediğinde iki bölü beş çarpı bir bölü üç demektir. Çarptığımda da iki bölü on beş olarak cevabı bulurum. Bir çiftçi tarlasının üç bölü beşinin dört bölü yedisi diyor. üç bölü beşin dört bölü yedisi. on iki bölü otuz beşine domates ekmiştir diyoruz. Baktığımda Bir bütünün kesir kadarını bulmak için bütünle kesri çarparız. Bir atölyedeki dört yüz yirmi tane gömleğin üç bölü yirmi sekizi diyorsa dört yüz yirmi çarpı üç bölü sekiz deriz. Sonrasında sadeleştirme yaparız ve sonucu elde ederiz. dört yüz yirminin üç bölü yirmi sekizi dedik. dört yüz yirmi çarpı üç bölü yirmi sekiz dersem şöyle olur. Bunun paydasına bir var. dört yüz yirmi ile üçü çarparım. bir ile de sekizi çarparım demektir. Buradan da bin iki yüz altmış bölü yirmi sekiz çıkar. Yani kırk beş tanesi defolu olmuş olur. Herhangi bir kesre sıfırdan farklı bir kesre bölmek için bölünen kesir aynen yazılır. Bölen kesir ters çevrilerek çarpılır. Yani benim bir tekerlemem vardı. Neydi? Birinci kesir aynen kalır. Aradaki işlem çarpmaya dönüşür. İkinci kesir takla atar dedik ya da amuda kalkar diyorduk biz kendimiz sınıfta. Şimdi baktığımda bir bölü iki, üç bölü on bire bölmemi istediğinde birinci kesir aynen kaldı. Aradaki işlem çarpmaya döndü. İkinci kesir takla attı. O zaman on bir bölü ne olmuş olur bu durumda? Pardon, burası üçmüş. altı yazmışım ben. on bir bölü altı olmuş oldu. Buraya geldim. iki bölü üç aynen kaldı. Aradaki işlem çarpmaya döndü. Burası da üç bölü yedi oldu. üçler sadeleşirse iki bölü yedi olarak cevabı bulurum. Aynı işlemleri yapmış. Demiş ki on dört bir bölü üç takla atarsa üç bölü bir olur. on dört çarpı üç bölü bir demiş. kırk iki. Burada da otuz altı çarpı dokuz bölü dört demiş. üç yüz yirmi dört bölü dört olur. Bu da seksen bir eder. <coughs> Şimdi özür diliyorum. dört bölü üç bölü dört dediğinde dört aynen kalır. üç bölü dört takla atarsa dört bölü üç olur. Buradan da dört kere dört on altı bölü üç olarak bulunur. Bu tarafa geçtim. bir bölü üç aynen kaldı. ikinin paydasına bir olduğunu biliyorum. Takla atarsa bir bölü ikiye dönüşür. bir bölü üçte bir bölü ikiyi çarpmak istersem bir bölü altı olarak cevabı bulurum. Tam sayılı kesirlerle bölme işlemi yapılırken önce tam sayılı kesirler bileşik kesre çevrilir. Sonra bölme işlemi yapılır demiş. Şimdi burada iki tam bir bölü iki dediğim sayının ben beş bölü iki olduğunu biliyorum. O zaman ben on beşi beş bölü ikiye bölüyorum. on beş aynen kalıyor. Burası çarpma oluyor. Burası da iki bölü beş oluyor. E beşi beşe böldüm bir. on beşi beşe böldüm üç. üç çarpı ikiden sorunun cevabı altı olarak çıkıyor. Ya da önce çarpma yapıp en son sadeleştirmiş. Bu da mümkündür. Cevap bulunabilir. Önce her iki sayıyı bileşik kesre çeviriyorum. on bölü üç ve on bölü dokuz olarak. Sonra on bölü üç aynen kalıyor. on bölü dokuz takla atarak dokuz bölü on oluyor. Ve sonra işlemi yaptığımda üç olarak bulunur. otuz litre zeytinyağı bir tam bir bölü iki litrelik şişelere doldurulacaktır diyor. Buna göre kaç tane şişeye ihtiyaç olur diyor. Yani demek istiyor ki bana otuzu bir tam bir bölü ikiye böl ki ne kadar, e, ne kadar adet bu kadar e, litrelik şişeye ihtiyaç olmuş olsun diyor. otuzu bir tam bir bölü ikiye bölmek istersen bir tam bir bölü iki dediğim şey üç bölü ikidir. Yani otuzu üç bölü ikiye bölmemi istiyor. Yani otuz çarpı iki bölü üç dememi istiyor. Şununla şu sadeleşir, on kalır. onla ikiyi çarparsam da yirmi olarak cevabı elde ederim. Eser altı T L olan parasının tamamıyla tanesi iki bölü beş T L olan silgilerden almıştır. Buna göre Eser'in kaç tane silgi aldığını bulalım diyor. altı T L olandan tanesi iki bölü beş diyor. altı aynen kalır. Bu beş bölü ikiye dönüşür. Çarparsam otuz bölü iki olur. otuz ikiye bölersem de cevabı on beş olarak bulurum. O zaman kesirlerde toplama işlemi yaparken bizler kesinlikle paydaları eşitlemeye dikkat ediyormuşuz. Çıkarma işlemi yaparken de paydaları eşitlemeye dikkat ediyormuşuk. Çarpma işlemi yaparken sadeleştirmeye özen gösteriyormuşuk. Bölme işleminde ise birinci kesir aynen kalıyormuş. Aradaki işlem çarpmaya dönüyormuş. İkinci kesir takla atıyormuş. Bu dört tane özelliğe dikkat ediyorum. Bir de genişletme ve sadeleştirme var. Genişletme dediğim şey her iki sayının belli bir sayıyla çarpılarak büyümesiydi. Sadeleştirmede ortak olan bir sayıya bölünerek daha küçük hale getirilmesiydi. Şimdi sizlerden isteğim, kesirlerle işlemler konusunda sizler de bir adet test çözüyorsunuz. Yapamadığınız soruları danışman öğretmeniniz aracılığıyla bana iletiyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin.